Evet arkadaşlar, bugün sizlerle arıza olan Korkmaz marka tost makinemizin tamiri için beraberiz. Makinemizin normalde fişe taktığımız zaman lambaları yanıyordu. Yalnız ısınma sıkıntısı vardı. Biz de üst tablolarını çıkarttık. Çıkarttığımızda karşımıza şöyle manzara çıktı. Şurada gördüğünüz gibi bir yanma mevcut. Büyük ihtimalle rezistans içeriden yanmış ve aşırı ısıdan dolayı da eritmiş dış muhafazayı. Şimdi bunu sökeceğiz. İnternetten rezistansımızın siparişini verdik. Kargoyla geldi. Açalım bakalım o da nasıl. Önce birlikte bir tost makinemizi bir sökelim. Gördüğünüz gibi iki parça haline gelmiş. Şu pozisyondaydı ancak işte kırılmış. Şimdi internetten aldığımız rezistansımızın paketini açalım bakalım. Doğru ürün mü gelmiş görelim. Evet, yeni rezistansımız budur arkadaşlar. Evet, aynı gibi gözüküyor. Şöyle bir dıştan bir kontrolünü yapalım. Bakalım nedir? Aynı mı? Evet, aynısı. Şimdi montajına geçelim. İnşallah sıkıntımızı gidermiş olacağız. Şuradaki şu parçayı buraya perçinle tutturmuşlar arkadaşlar. Biz aynı şekilde perçinle onu tutturup sabitlemeye çalışacağız. Ölçüm yapıyoruz tabii hangisi bir diye. Evet, budur.
Evet. Sabitleme işlemimiz de tamamlandı. Gördüğünüz gibi bunu da buradan alalım. Şimdi montaj işlemine başlayabiliriz arkadaşlar. Cıvatalarını takalım. Gördüğünüz gibi ışığımız yandı. Zannedersem alttaki şeyi tam oturtturamadık. Evet, fişimizi takalım. Şu anda gördüğünüz gibi sadece yeşil yanıyor. Görebiliyor musunuz bilmiyorum. Evet. Şimdi ısınmaya başladı. Evet, sıcaklık hissedilmeye başladı. Evet, bayağı bir ısındı arkadaşlar. Rezistansımızı taktık. Tost makinemiz çalışıyor. Şimdi yıkamada olan üst ızgara tabak tablolarımızı da yerlerine monte ettik mi tost makinemiz çalışmaya hazırdır. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bizi izlemeye ve beğenip abone olmayı da lütfen unutmayalım. Teşekkürler.